Merhaba, hoş geldin. Sürpriz ihtiyaç molasındasın. Sana kurban psikolojisinden bahsettim. Şimdi de kendi kurban rolüne giren o kimliğimden bahsedeyim. Benim retinitis pigmentosa denen bir göz rahatsızlığım var. Bu görme kaybımın devamlı arttığı bir süreci yaşatıyor bana. Yani on sene önceki görmemle şimdiki görmem bile çok farklı. Yani kaçınılmaz bir süreç var. Evet, elimden geleni yapıyorum. Doktoruma düzenli olarak gidiyorum. Vitaminlerimi alıyorum, göz vitaminlerimi. Yani bu süreci yavaşlatmak için elimden geleni yapıyorum. Ancak şöyle bir gerçek var. Değiştiremeyeceğim bir unsur var ortada. Yani benden büyük bir şey var. Onun için kurban rolüne giriyorum bazen. Kurban kimliğim direksiyonu eline alıyor ve beni dibe çekmeye başlıyor. İşte eskiden bu dibi çok uzun süre yaşardım. Şimdi sadece bir gün sürüyor. Sadece o göz doktoruna gittiğim altı ayda bir muayeneye gidiyorum, kontrole gidiyorum. O göz doktoruna gittiğim o gün oluyor. Sonra ertesi gün normale dönebiliyorum artık. Çünkü öğrendim. Kendimi düştüğüm çukurdan çıkmayı öğrendim. Çünkü yüzleşiyorsun tekrar. Yani her göz doktoruna gittiğinde tekrar yüzleşiyorsun. Yani doktor sana ya her şey yolunda. Halen retinamız aynı seviyede. Yani bir e, kaybımız yok o görme tabakasında diye iyi bir haber bile verse o gerçekle tekrar yüzleşiyorsun ya, o insana o kurban rolündeki kimliğini güçlendiriyor işte o an ve direksiyona geçiyor. Ama dediğim gibi önemli olan süresi. Yani uzun süre direksiyonda oturursa hapı yutuyoruz. Çünkü seni dibe çekiyor. Ama oradan çıkmayı öğrenirsen işte o zaman hayatı daha verimli yaşıyorsun. İnsanız sonuçta. Yani böyle bir gerçeği ya umurumda değil deyip geçemiyorsun. <laughs> Onun için bunları kendine çok görmesen insansın. Önemli olan o kurban kimliğinin seni uzun süre etkilemesine izin vermemek. Hayat bir şeyden ibaret değil. Yani böyle bir hastalığın olabilir, tedavisi olmayan. Veya başka bir değiştiremeyeceğin unsur olabilir. Ekonomik bir problem olabilir. Değiştiremeyeceğin başka bir problem olabilir. Hayat ondan ibaretmiş gibi düşünürsen, yani her neyse, her neler ise birden fazla birçok şey de olabilir. Onlardan ibaretmiş gibi görürsen gerçeklikten koparsın. Yüreğin daralır. Hayat üstüne üstüne gelir. Onun için hayatı bütün olarak görmeye çalış lütfen. üç yüz altmış derece bir farkındalıktan bahsediyorum. Lütfen her şeyi görmeye çalış. Sahip olduğun güzel şeyleri de görmeye çalış. Odağını dağıt. Yani bir şeye odaklanma.
Hayatı bir şeyden ibaretmiş gibi düşünürsen, bir şeye odaklanırsan o zaman işte kurban psikolojisine girersin. Bu benim başıma niye geldi? Bunlar olmasaydı ben kim bilir neler yapabilirdim. Bunlara girersin. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı dersin. O seydi saydı eklerini bir kenara bırakıp e rağmen bunu kullan lütfen. E rağmen. Ben buna rağmen bunu yapacağım. Evet bunlar var ama ben buna rağmen bunu yapacağım de ve ayağa kalk lütfen. Doğru hayat stratejisi budur. Ve seninle bir çocuk şarkısı paylaşacağım. Tuna ve Çınar, bu şarkıyı size yazdım oğlum. Evet, handikapla gelen dünyaya gelirken bir handikapa sahip bir dinozoru anlatıyor. Dinle lütfen. Çok şey bulacaksın o çocuk şarkısında. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bir gün Tuna ve Çınar gitmişler dinozor diyarına, kitaplarda gördükleri dinozorlara tanık olmaya. Bir köşede ağlayan minik bir dinozor görmüşler, ne olup bittiğini sormak için yanına hemen gitmişler. Tuna demiş ki minik dinozora,
Neden ağlıyorsun? Anlat lütfen.
Çınar da katılmış bu konuşmaya.
Yardım edebiliriz, sen bize güven.
Dinozor doğrulmuş o zaman, göstermiş sakladı yüzünü. Tuna ve Çınar görmüş dinozorun eksik olan tek gözünü. Çınar sormuş dinozora,
Gözüne ne oldu senin?
diye Tuna basmış Çınar'ın ayağına.
Üzülebilir, niye sordun?
Diye dinozor samimiyetle bakmış Tuna ve Çınar'ın yüzüne. Anlatmaya başlamış onlara, gözündeki yaşlar ince ince.
Bana tek gözlü canavar diyorlar. Arkadaşlarım beni üzüyorlar. Tek gözle geldiğim dünyada beni kabul etmiyor, dışlıyorlar.
Tuna ve Çınar bunu duyunca üzülmüşler bu minik dinozora. Anlamışlar onun duygularını, konuşmuşlar onunla arkadaşça. Minik dinozor çıkmış o üzüntü durumundan, sonunda gerçeği anlamış, gözünden ibaret olmadığından. Tuna ve Çınar rahatlatmış dinozorun daralan içini. Dinozor en sonunda anlamış, yok arkadaştan daha iyisi.